Herkese merhaba. Bugün evde nefis bir kolay pizza yapacağız. Formül çok basit. Eğer benimle adım adım giderseniz mükemmel bir pizza hem de ev işi yapması çok kolay. Önce bir pizzanın hamurunu mayalayarak işe başlıyoruz. Küçük bir kasenin içerisine bir bardak oda sıcaklığında süt, çeyrek bardak oda sıcaklığında su, bir tatlı kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker ve çeyrek bardak kadar yoğurt ilave ediyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağını da ekleyip her şeyi güzelce çırpıyorum. Maya beş dakika kadar aktif olsun diye kenarda bekletiyorum. Bu tip mayalı tariflerde ön mayanın dört beş dakika kadar kenarda kalması önemli bir detay. O orada hafiften hareketlendikten sonra işe başlayacaksınız. İşe başlamaktan kastım da işte bu arkadaş. Yani daha doğrusu o birazcık çalışacak. Böyle bir tarifi elde yoğurmak eyvallah ama yumuşak kıvamlı bir hamur yaparken böyle bir mutfak makinesine çok ihtiyacınız var. Benim Bosch MUM mutfak makinem bu tip işlerde gerçekten çok büyük yardımcı ve benim için her şeyi kolaylaştırıyor. Öncelikle şu ekmek tarzı olan ucu, yani kanca tarzında olan ucu takıyorum ve bunda çalışıyorum. beş dakikanın sonunda maya hafiften aktive olmaya başladığı an itibariyle bunu Bosch MUM mutfak makinesinin haznesinin içerisine transfer ediyorum. Üzerine ekleyeceğim un iki tam artı dörtte üç su bardağı kadar un ve bir de yarım paket kadar kabartma tozu ekliyorum. Hamurum daha da lezzetli olsun diye şöyle bir yemek kaşığı kadar mahlep ve bir yemek kaşığı kadar da çörek otu ekliyorum. Her şeyi ekledikten sonra başlıyorum karıştırmaya. Önce düşük ayarda böyle toz, toprak, her şey böyle unlar havalara uçmasın diye, ama hafiften sıvı unu almaya başladığı an itibariyle ayarını yükseltiyorum ve yaklaşık bu şekilde sekiz dakika kadar hamuru iyice yoğuruyorum. Daha doğrusu ben değil, Bosch MUM mutfak makinesi benim için yoğuruyor. Maya birazcık unla buluşup hafif böyle gövdelenmeye başladıktan sonra işin içerisine şöyle dolu bir kaşık kadar da tuz ilave ediyorsunuz ki hamurunuz lezzetli olsun. yedi sekiz dakika kadar alet işler, el övünür. Arada ayarı birazcık yükseltebilirsiniz. beş sekiz dakika sonunda hamurumuz neredeyse hazır. Teşekkür ediyorum Bosch MUM mutfak makinesi. Öncelikle hafif akışkan ve bak yumuşak ve yapışkan bir hamur. Yani bunu elde yoğurmak çok zor. Elinizin her tarafına yapışacaktır. O yapışmasın diye siz buna ekstra un ilave etmek isteyeceksiniz. O da güzel olmayacak. Bunun kıvamı ve olması gereken ayar budur. Aldım şu şekilde, bak genleşiyor, uzuyor. Görüyor musunuz? Üstünü güzelce bir streçle kapatıyorsunuz. Streçle kapatma seansı da önemli. Bak ben şöyle yapıyorum. Streçi üstüne kapatıyorum. Böyle iyice kabın her tarafına Kapattıktan sonra şöyle etrafından bir tur dönüyorum ki şu kenar kısımlardan açıklık kalmasın diye. Bu arkadaşımız bir saat kadar mayalanacak. Bir saatlik mayanın sonunda son derece güzel çalışabileceğimiz bir taban olacak. Bu aslında güzel ve lezzetli bir ekmek hamuru. Hatta böyle semsek dediğimiz pide, mini pide hamurlarından. Bundan isterseniz mini pideler yaparsınız, top top ekmekler yaparsınız ya da bizim yaptığımız gibi güzel bir pizza tabanı yaparsınız ama bir saat mayalansın diye beklemeniz lazım. Efendim bir saat geçti. Hamurumuz mayalandı ama çok fazla bir maya kullanmadığım için böyle wow acayip kabarmadı. Zaten öyle bir şeye de ihtiyaç yok. İlk yapacağım şey dikkatli vaziyette hamuru tezgahın üstüne çıkartmak. Zaten bu da mayalandı diye ötüyor. Diğer taraftan sizden yapmanızı isteyeceğim şey fırınınızın alt üst ısıtmasını yakmanız ve fırını yaklaşık böyle iki yüz iki yüz yirmi derecelerde güzelce ısıtmanız. Çünkü bunu tabanda böyle bir taban taşında pişireceğiz. Taban taşınız yoksa eğer gayet rahat ve kolay bir şekilde bir fırın tepsisini ters çevirip koyarsınız. Ondan taş gibi bir çözüm almaya çalışırsınız. Bolca una ihtiyacımız olacak. Önce hafiften tezgahın üstünü unluyorum. Sonra buradaki hamuru unladığım tezgahın üstüne çıkartıyorum. İlk yapacağım şey altını ve üstünü güzelce unladığım bu hamuru şöyle hafifçe tezgahın üstünde yoğurmak. Hamurumuz oldukça yumuşak olduğu için ufak ufak un ilave etmeniz son derece güzel, kıvamlı ve yoğurmaya müsait bir hale getiriyor. İlk yapacağım şey hamuru ortadan ikiye kesmek. Şu parça kenarda dursun. Bu parçayla çalışmaya devam. Bakınız. Şimdi bunu burada güzelce açmanızı isteyeceğim sizden. Tezgah hafiften unlu, tamam mı? Üstüne de basarak bunu şöyle parmaklarınızla kenarına bir çeper yaparak hamurunuzu açmaya başlıyorsunuz. Tam büyük boy bir pizza olmayacak ama ev tipi şöyle gayet güzel bir pizza. Şu kenar pahını vermeye çalışın, tamam mı? Şu kenarı verin çünkü bu fırında pişerken son derece güzel oluyor ve bir çepeçevre daire yapmış oluyorsunuz. Bunu fırına atmak için minnoş bir küreğim var. Öncelikle bunu küreğin üstüne alıyorum. Son şeklini, şemalini veriyorum ve bakıyorum şöyle gayet rahat yerinden çıkar vaziyette. Peki ne kullanacağım bunun içine? Bir domates sos ve benzeri bir şey mi? Hayır. Benim elimde değişik malzemeler vardı. Ben birazcık o malzemeleri kullanacağım. Bunlardan bir tanesi tatlı ekşi sos. Bir kaşık kadar tatlı ekşi sos kaşığın tersiyle tabana yayıyorum. Üstüne bir kaşık kadar ketçap, onu da yayıyorum. Arkasından jambon. Jambonu böyle elimle parçalayarak koyuyorum. Arkasından birazcık dilimlenmiş siyah zeytin ve üst katman peyniri olarak birazcık çeçil peyniri Ve birazcık da beyaz peynir. Ya da bir diğer deyişle buzdolabınızda hangi malzemeler varsa. Ben de bunlar vardı. Bunları kullandım. Şimdi gidiyoruz fırına. Bak bu arkadaş gayet kolay bir şekilde yerinden çıkıyor. Taş fırının içinde iyice ısındı. iki yüz yirmi beş dereceye ısıtılmış fırına pizzamızı bıraktık. Aşağı yukarı on üç ila on beş dakika arasında hazır olacak. Kenarları güzelce renk alacak, peynirler eriyecek ve süper bir tabanla on numara beş yıldız bir iş olacak. O fırında pişerken ben de ikincisini hazırlayacağım. on beş dakikanın sonunda her şey tamam. Şu fırındakinin güzelliğine bakar mısınız? Bak bak misler gibi tam bir pizza çıktı. Bunu alıyorum. İkinciyi hazırladığımı direkt olarak fırına atıyorum. Yine aynı şekilde on beş dakikada bu pişecek. Gördüğünüz gibi kenarları mis gibi, tabanı muhteşem, içi muhteşem. Ve ben eldeki malzemelerle böyle yaptım. Siz kendi evinizdeki malzemelerle daha farklı bir içerikle yapabilirsiniz. Ama mahlebi ve çörek otunu koyduğunuzda hamurun tadı bambaşka oluyor. Eh, böyle bir güzel pizza için ta kalkıp İtalya'ya gitmeye gerek yok. Böyle bir pizzanın da en güzeli evde. Hepinize afiyet olsun.